Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Hocam biz aday öğretmen formu, aday öğretmen dosyası hazırlayacak mıyız? Peki öğretmen dosyası hazırlayacak mıyız? Peki ikisi birbirinden farklı şeyler mi? Evet arkadaşlar, farklı şeyler.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar, e, hocam bizi kimse bilgilendirmiyor diyen arkadaşlarımız da çok oluyor. Şimdi arkadaşlar ben size azıcık özetten şöyle bir bilgilendirme yapayım. E, bayağı bir inşallah anlaşılacaktır. Şimdi arkadaşlar birincisi şunu söyleyeyim. Öğretmen dosyası farklı bir şey. Birazcık detaylandıracağım birazdan. Öğretmen dosyasını tüm öğretmenler hazırlar. Yani ben de hazırlamak zorundayım. Benim var zaten.
Evet.
İlknur hocanızın da olması gerekiyor. Senin de olması gerekiyor değerli arkadaşım. Neden? Çünkü eğer benim dersime müdür gelirse veya işte ne bileyim teftiş etmekle görevli olan birisi gelirse ilk önce öğretmen dosyamı sorar. Benimle alakalı e, resmi belgelerin olduğu dosya, benim tuttuğum dosya öğretmen dosyasıdır. Peki hocam bunun haricinde bir aday öğretmen dosyası tutacak mıyım? Şu anda arkadaşlar bakın son bir senedir artık sizin doldurmanız gereken form sadece MEBBİS üzerindeki form haline geldi. Dolayısıyla sizin öyle hani işte e, kapak bilmem ne falan filan diye giden bir dosya, hani on iki formdan oluşan eski dosya tipi kalmadı. Yani ne yapmam lazım hocam benim? Yani çok soracaklarını düşünmüyorum ama sorarlarsa da ne yapın? MEBBİS'ten o e, hafta hafta olan formu doldurun. Doldurduğunuzun da çıktısını alın. Doldurun, doldurduğunuzun çıktısını alın ki garanti olsun işimiz arkadaşlar. Zaten çıktısının alınmasını yazıyor belli yerlerde. Dolayısıyla şu anda yapmanız gereken tek şey var. Adaylıkla alakalı adaylık dosyası diye ayrıca işte bir sürü formların doldurulacağı bir şey yok. Ne yapacaksınız? MEBBİS'teki hafta hafta, ondan da birazdan bahsedeceğim. Hafta hafta olan şeyi dolduracaksınız ve bunların lütfen çıktısını alarak saklayın. Bunun ayrıntılı bir nasıl dolduracağım hocam, nasıl hazırlayacağım hocam videosu yapmıştık. Onu hem linkini aşağı bırakacağım hem de videonun üzerine de bırakırım. O çok güzel olmuştu.
Evet.
Tekrardan hazırlamaya gerek yok herhalde.
Hı hı.
Direkt MEBBİS üzerinde bir e, akrabamın, teyzemin kızının, yanlış hatırlamıyorsam ya da halamın kızının birinin e, MEBBİS'in üzerinde örnek bir doldurma yapmıştım.
<laughs>
İkisine de teşekkür ediyorum bu anlamda. Şimdi arkadaşlar biraz daha detaylandıralım bu aday öğretmenlikle alakalı dosyanın e, içeriğini. Hocam aday öğretmen dosyasında neler var, hazırlayacak mıyız? Evet, hazırlayacaksınız. Ee, dediğim gibi arkadaşlar MEBBİS üzerinde doldurun, daha sonra çıktılarını alın.
Bu çıktıları bir dosyada bir toplayabilirsiniz tabii ki.
Aynen öyle.
Şimdi arkadaşlar neler var peki? Ne yapacağız biz? Şimdi otuz hafta üzerinden biz bunu hazırlıyoruz. otuz hafta üzerinden ne yapıyoruz? Bize denmiş ki ders hazırlık planlama değerlendirme yüz kırk dört saat olsun toplamda. Ders uygulama doksan saat olsun toplamda. Ders izleme toplamda altmış saat olsun. Okul içi gözlem toplamda yüz saat olsun denmiş bize. Dolayısıyla biz bunları otuz haftaya böldüğümüz zaman bir haftada beş altı saat civarında ders hazırlık planlama, üç dört saat civarında ders uygulama, iki üç saat civarında ders izleme ve de okul içi gözlemde işte dört saat civarında olunca yirmi beş haftada bitmiş oluyor. Bu şekilde bir şey hazırlamamız gerekiyor. Ayrıca da aldığınız diğer kurslar, diğer seminerler, yaptığınız diğer faaliyetler olursa da altta da işte diğer e, diye bir kısım var. Orada da bunları not olarak düşüyorsunuz. Ayrıca sizi bu süreçte üç kişi değerlendirecek. Birincisi danışman öğretmeniniz, ikincisi okul müdürünüz ve üçüncüsü müfettiş e, gelecek ve de sizi değerlendirecek arkadaşlar bu süreçte sizi.
Evet.
Çok daha detaylı bir şekilde anlattığımız bir video söz konusu var. Ee, onu da aşağıya bırakacak, bırakacağız arkadaşlar. Dolayısıyla e, bu adaylık dosyası kısmı bu şekilde. Aklınız daha fazla karışmasın. E, son yapılan değişiklikle dediğim gibi arkadaşlar son bir senedir durum bu. Ayrıca işte on iki tane formdan oluşan bir dosya, okumamız gereken kitaplar, videolar falan filan tarzı bir şey artık kalmadı. Sadece MEBBİS üzerindeki form var. Hafta hafta doldurmanız gereken. Ha, geçmişe dönük de doldurabiliyorsunuz bu arada. Ne zaman başlayalım hocam doldurmaya? Atandığınız gibi başlayın arkadaşlar.
Evet, bunu doldurmanız gerekecek zaten. Bir de hafta hafta doldurulması açısından daha da iyi olur ki unutmadan, yani hani şu hafta şunu mu yapmıştım, bunu mu yapmıştım, şöyle mi olacaktı, böyle mi olacaktı tarzında düşüneceğinize hafta hafta doldurmak hem daha düzenli olması açısından, e, hem de hani yaptığınız şeyleri görmeniz açısından çok daha iyi olacaktır diye düşünüyorum ben de.
Hı hı. Evet. Evet, kesinlikle katılıyorum İlknur hocamıza. Ee, bu arada arkadaşlar, hocam peki biz hizmet içi eğitimleri nasıl alacağız? Hepsi online'a döndü arkadaşlar. Tamamını internet üzerinden alıyorsunuz. Peki nasıl alacağız biz bunları? MEBBİS üzerinden tercih ediyorsunuz. Almanız gerekenleri E B A üzerinden videoları izleyip e, hizmet içi eğitimlerinizi almış oluyorsunuz. Dolayısıyla her şey online'a döndü arkadaşlar. Bu pandemi sürecinde dönmüştü zaten bu. Tekrardan da herhangi bir değişiklik yapılmadı.
Hı hı.
Adaylığın dosyası bu şekilde arkadaşlar.
Yani arkadaşların kafası da bir karışmıştır. Öncesinde normalde okula gidiyorduk.
Tabii.
Okula giderken bir sürü dosya dolduruyorduk. İşte formlar vardı, hani kitaplar vardı falan.
Evet evet. Önceden öyleydi.
E şimdi tekrar hani yüz yüze eğitime geçildi. Acaba sistem değişti mi, değişmedi mi, eskiye bir dönüş var mı yok mu diye.
Evet, şu an herhangi bir değişiklik yok.
Tabii ki eskiye dönüş yok.
Hı hı.
Şu anda geçen seneki sistem aynen devam edecek.
Evet, aynen öyle. Peki hocam öğretmen dosyası ne? İçinde neler bulunuyor? Nasıl hazırlayacağım?
Bununla alakalı da bizim bir videomuz vardı. Bunun da linkini bırakacağım arkadaşlar. Ama ben birazcık daha detaylandırmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar bak, az önce dediğim gibi öğretmen dosyasını ise bütün öğretmenlerin hazırlaması gerekiyor. Bütün öğretmenlerde bulunması gerekiyor.
Evet.
Dediğim gibi bende de var, İlknur hocanızda da var, sizde de olması gerekiyor. Bunun içinde neler oluyor? Ben şöyle bir genel özetleyeyim. Ee, en hani kapak kısımlarını falan filan geçiyorum. İçerik kısmına gelirsek eğer, genel olarak öğretim programı, mesela fizik dersi öğretim programı benim mesela, Milli Eğitim Temel Kanunu, iş takvimi, bunlar genel herkeste bulunur. Yıllık planlar, mesela dokuz fizik yıllık planı, on fizik yıllık planı, on bir fizik yıllık planı gibi.
Evet.
Günlük planlar. Ya tabii ki yaptığın bütün günlük planların olması biraz zor ama en azından örnekler birkaç tane olabilir, bulunabilir. Zümre tutanakları, okul fizik zümre tutanağı, ilçe fizik zümre tutanağı, bu ikisi olması lazım. Tabii ki sen fizikçi değilsen fizikçi olmasın da hani e, neydiysen onun zümre tutanağı olsun arkadaşım.
<laughs>
ŞÖK yani Şube Öğretmenler Kurulu tutanağı, sınıf listeleri, girdiğiniz sınıfların listeleri, performans çizelgeleri ve performans ölçeği. Yani çizelgelerin hepsi olmayabilir tabii ki, çok fazla olur ama performans ölçeğiniz olsun arkadaşlar.
Evet.
Yani neye kaç puan veriyorsun, bu bulunsun sizin e, öğretmen dosyanızda.
Aynı şekilde proje değerlendirme ölçeği.
Heh. Evet, proje değerlendirme ölçeği. Çünkü neyin üstünden puan veriyorsun diye sorabilir dersine geldiğin kişi.
Hı hı.
Bunların bulunması gerekiyor.
Hatta bunları bayağı önemsiyorlar diye biliyorum ben. Yani hani etrafımdan gittiğim, gördüğüm arkadaşlardan ya da duyduğum kişilerden falan hani gelen müfettiş ilk olarak hani bunu değerlendirme ölçeğin var mı, neye göre değerlendiriyorsun diye soruyormuş diyorlardı.
Evet tabii. Hı hı. Evet tabii. Ya bunlar zaten zümre tutanağında da bulunması gereken şeyler. Ee, bulunuyor yani genelde.
Hı hı.
Bulunması gereken mi bilmiyorum ama bulunuyor yani.
Bulunuyor.
Benimkinde var yani, öyle söyleyeyim.
Bize de var.
B E B belgeleri, yani B E B'li öğrencileriniz varsa sınıflarınızda hep söylüyoruz ya, onların ayrı sınav kağıtları olması gerekiyor. Ayrı yıllık planları olması gerekiyor. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Öğretmen dosyanızda da mutlaka bulunsun bunlar. Ve yazılı kağıtlarınızın birer tane örneği ve bunların ayrıntılı puanlamalı cevap anahtarı.
Cevap anahtarı.
Bunlar kesin bulunması lazım gene. Ve yaptıysanız ek olarak işte dersinizde varsa ürün dosyası gibi, gezi gözlem planları gibi şeyler, bunlar da bulunması lazım arkadaşlar. Genel olarak içerik olarak bu şekilde. Bunun haricinde peki bir dosya var mı hocam?
Sınıf rehberlik dosyası var.
Evet.
<laughs> Kulüp dosyası var.
Yani heh, kulübünüz varsa zaten ikisinden biri oluyor neredeyse herkeste.
<laughs> Hı hı.
Ee, kulübünüz varsa tabii ikisi birden olanlar da var.
Bazısında ikisi birden olanlar var. <laughs>
Kulübünüz varsa kulüp dosyası hazırlamanız lazım. Sınıfınız varsa sınıf rehberlik dosyası hazırlamanız lazım. Ee, ikisi de gerekli şeyler arkadaşlar. Sorulabilir.
E, zaten sene sonunda teslim ediyoruz.
Hı hı.
E, bunların zamanla yapılması gereken işlemleri oluyor, işleri oluyor. Özellikle sınıf rehber öğretmeniyseniz zaten veliler de e, sürekli iletişim halinde oluyorsunuz.
Evet.
Bununla alakalı da videolarımız var biliyorsunuz.
Yani özellikle adaylık sürecinde arkadaşlar bu dosyalarınız daha düzenli olsun.
Hı hı.
Yani hani normalde de düzenli olsun ama adaylık sürecinde bir kat daha düzenli olsun.
Tabii.
Çünkü hani hem müfettiş gelecek, ya size bir puan verilecek.
Tabii tabii tabii.
Yani hani kesin olarak yapılacak bir şey olduğu için çok daha düzenli olması lazım. Mesela hani biz de tutuyoruz, elimizin altında bulunduruyoruz falan ama hani siz daha fazla özen gösterin.
Evet, kesinlikle. Yani karşınızdaki kişiler sizi değerlendirmek için gelecekler sonuçta.
Hı hı.
Çok doğru söylüyorsun. Dolayısıyla bunların daha düzenli bir şekilde, daha güzel bir şekilde hazırlanması sizin için faydalı olur arkadaşlar. Ee, dediği gibi İlknur hocanızın da bunları düzgün bir şekilde zamanı gelmeden, hani sonuna gelmeden hazırlarsanız sizin için faydalı olur. Sonradan sıkışmazsınız.
Evet.
Ee, dolayısıyla bu şekilde. Evet.
Evet.
İlknur Hocam var mı ekleyeceğim bir şey?
İnşallah hayırlısıyla güzel bir şekilde adaylıkları kalkar.
<laughs> Amin inşallah.
<laughs>
Yani ben öğretmen dosyasını şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Öğretmen dosyasını kimse sizden almayacak zaten. Yani ben bir kere hazırlamıştım onu. Ondan sonra içindeki evrakları yıl yıl değiştiriyorum işte.
Hı hı.
Bu şekilde devam eden bir şey mesela. Dosyanız dolabınızda olur. İşte içindeki yazılı kağıtları yıl yıl değiştikçe değiştirirsiniz siz de. Hani bu şekilde heh, aynen öyle.
Evet. Zümre toplantıları değişiyor işte. Yıllık planlar değişiyor. Ama mesela İstiklal Marşı var başında, İstiklal Marşı değişmiyor.
Hı, gibi.
Bayrak değişmiyor. Atatürk resmi değişmiyor mesela.
Evet, öğretmen dosyası dolayısıyla hani kimsenin sizden aldığı bir şey olmadığı için devamlı olarak e, kalacak bir şey.
<laughs>
Bir kez hazırlarsınız ve onu bir daha e, bulundurursunuz. Bu şekilde e, halledilmiş olur. Evet, böyle.
Evet.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için e, çok sağ olun. <laughs> Hakkınızda hayırlısı olsun inşallah.
<laughs>
Zaten hepsini atlattınız. Bu süreci de güzel bir şekilde hayırlısıyla atlatırsınız. Biz size inanıyoruz.
Evet inşallah.
Evet, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.